İnsan ve hayvan beslenmesinde önemli bir yeri olan mısır bitkisi, ülkemizin birçok bölgesinde birinci ürün olarak tane mısır ve ikinci ürün olarak silajlık yani yeşil mısır şeklinde yetiştirilmektedir. Buğdaya oranla daha derin yapılı topraklarda yetiştirilen mısır bitkisi, organik madde ve besin maddelerince zengin, hafif asit ve nötr karakterli, tınlı ve milli tınlı topraklarda iyi gelişme gösterir. Diğer tarla bitkilerine oranla gelişme dönemi daha kısa süren mısır bitkisi, besin maddesi eksikliğine karşı çok hassastır. Bu nedenle mısır tarımında toprak analizi sonuçlarına göre dengeli gübre kullanmak gerekir. Mısır bitkisinde gübreleme iki ayrı dönemde yapılır. İlk olarak tohum, ekim öncesinde veya ekimle birlikte toprak altı taban gübre uygulanır. Taban gübre olarak 15-15-15 ve 20-20 kompoze gübreleri veya DAP gübresi kullanılabilir. Taban gübrelemesi, dekardan alınacak tane ürün miktarına ve silajlık mısır miktarına göre yapılmalıdır. Dekardan ortalama 1200 kilogram ve üzerine tane ürün veya 7 ton ve üzeri silaj alabilmek için dekara 80 kilogram çinkolu 15-15-15, 60 kilogram çinkolu 20-20, 26 kilogram DAP artı 16 kilogram üre gübre kombinasyonlarından birini vermek gerekir. Mısır koçanlarının tepesi tam dolmuyor ve kel gibi görünüyorsa 3 besinli kompoze gübre kullanılmalıdır. Taban gübreleri tohum ekme derinliğinin 8-10 santim aşağısına gelecek şekilde karıştırılmalıdır. Özellikle fosfor, toprak derinliğine çok yavaş indiği için gübrelerin 15-20 santim kadar derine karıştırılması gerekmektedir. Mısır toprak yüzeyine çıktıktan 40-45 gün sonra üst gübreleme yapılmalıdır.
Üst gübrelemede üre ve %26 azot ihtiva eden kalsiyum amonyum nitrat veya %33 azot amonyum nitrat gübresi kullanılmalıdır. Toprak analizine, taban gübre miktarına ve alınacak ürün miktarına göre dekara 35-50 kilo üre kullanılabilir. Gelişimini tamamlamış mısır bitkisi, hasat zamanı gelince silajlık veya tane mısır olarak hasat edilir. Hasat artıkları yani anız, toprağa karıştırılmadan önce dekara 5-6 kilogram kalsiyum amonyum nitrat verilmelidir. Böylece anız toprakta daha kolay parçalanır. Doğru ve dengeli gübreleme önerilerini www.toros.com.tr'den takip edebilirsiniz. Toros Tarım'ın gübreleri toprağınıza bereket getirir. Toros Tarım.